Arabama gerek yok yenge. Şirket arabam var zaten.
Došao sam da te ubijem.
Ya şirket arabam var zaten.
Eto dotle, opa.
Arabayı
Bu ne kanka, bu ne?
Böyle.
Ne yaptın koyayım?
Efendim abi?
Bilişim teknolojileri sınıfındaki bilgisayarı mı çaldın diyorum güzel kardeşim. Nereden bağlanıyorsun şu anda bize?
Abi evden bağlanıyorum.
Annene karnım ağrıyor mu dedin?
Abi bugün cumartesi, mal mısın? Abi.
Çok iyi. Abi.
Abi bugün cumartesi. Abi bugün cumartesi.
Oğlum sus şimdi bak kendine geleceğim.
Abi bugün cumartesi.
Anakart erir. Ne anlıyorsun ya? Şu okuduğu şeye baksana şimdi bak.
Oğlum bu açılmıyor bu sefer. Bu ne lan?
Ne o? Evet. Ayakkabılar normal mi? Ayakkabı yuvarlak. Nasıl giyiyorum bunu?
Ay şimdi nasıl giyeyim biliyor musun? Böyle yapıyor.
Bir de çekecek giyiyor şu an. Gerizekalı.
Evet.